Selam RuneScape oyuncuları. Bugün sizlere RuneScape Old School'daki Cook Assistant görevini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ee, ilk önce Lumbridge'deki mutfağa geliyoruz. Şurası arkadaşlar. Haritadan da göstereyim. Buradaki aşçımızla konuşuyoruz. Talk to the cook diyor. What am I do? What's wrong diyoruz arkadaşlar. Dear dear bir şeyler bir şeyler anlatıyor bu. I always happily help you falan filan diyoruz. Adama yardım edeceğimizi söylüyoruz yani. Devam. Actually I know where to find this stuff diyoruz. üç tane şimdi arkadaşlar bu aşçı için. İlk önce masanın üzerinde duran take pot diyoruz arkadaşlar. Bende de varmış gerçi. Siz buradan alabilirsiniz. Sonra aşağı iniyoruz. Gördüğünüz yerden. Burada bir bucket var. Bucket'ı alacağız. Geldiğimiz yerden geri dönüyoruz. Merdivenlerden. Climb up. Şimdi mutfaktan çıkabiliriz. Hızlıca gidelim. Olabildiğince hızlı bir şekilde. İneklerin yanına gideceğiz arkadaşlar. İlk önce sütümüzü toplayacağız. Benim izlediğim yolu izleyerek ineklere gidebilirsiniz. İnekler burada. Kapıdan geçiyoruz. Ve burada bir dairy cow var. Bucket'a kullan diyoruz. Use diyoruz. Use diyoruz ineğe gösterip. Ve bucket of milk oluyor bucket'ımız. Yani sütümüzü toplamış oluyoruz. Daha sonra yukarıdan Aa, iki tane bucket'ım olduğu için iki kere topladı. Buradan geliyoruz. Tutorial'ı yaparken bucket veriyor arkadaşlar. İki tane var çantamda o yüzden. Burada tavuklara geliyoruz. Hemen ineklerin üst tarafında. Yerden yumurta bulacağız. Kapıyı open diyoruz. Açıyoruz. Burada bir yumurta arayalım. Buralarda. Şurada egg yazıyor arkadaşlar, bakın. Take egg diyoruz. Ve burada da işimiz bitiyor. Aşağıya geliyoruz şimdi. Yolu aşağıya doğru takip ediyoruz. Hızlı koşmamız da bitmiş.
Aşağıya doğru inerken gördüğümüz ilk köprüden karşıya geçip yukarıya doğru gideceğiz. Şu anda sütümüzü ve yumurtamızı topladık. Geriye un kaldı görevi tamamlamak için. Unu da almaya gidiyoruz şu anda. Köprüden geçtikten sonra bu yolu takip ediyoruz arkadaşlar. Yukarıya doğru. Bu yol bizi buğday tarlasına götürecek. Ve buğday tarlasına gelmemişiz. Geleceğiz ama az kaldı. Evet, burası arkadaşlar. Pick wheat diyoruz. Buğday tarlasından bir tane buğday alıyoruz. Şu en yakından alalım. Aldıktan sonra yel değirmenine geliyoruz. Hemen yukarıda şurada. Haritada mouse'la gösteriyorum. Daha sonra climb up diyoruz arkadaşlar. Merdivenden yukarıya çıkıyoruz. Tekrar climb up. Tekrar yukarıya çıkıyoruz ve wheat'imizi, buğdayımızı buradaki hopper'a kullanıyoruz. Daha sonra fill hopper diyor ama şuradaki hopper controls'ten onu aşağıya hop kullanıp aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Climb down, climb down ve unumuz hazır. Burada ortadaki yuvarlakta. Şöyle bakın, pots of flour oldu. Bunları şöyle yan yana koyalım. Şöyle. Bu üçü görevimiz için bize lazım olan şeyler. Her şeyi şu anda topladık. Tekrar Lumbridge'deki kapıyı kapattı adam. Tekrar Lumbridge'deki mutfağa geri dönüp aşçıyla konuşacağız.
Ve aşçımızın yanına geldik arkadaşlar. Tekrardan konuşuyoruz. <clears throat> İtemlerimizi veriyoruz arkadaşlar, topladığımız. Ve bize teşekkür ediyor. Ve congratulations, congratulations. Bunu da söyleyemiyorum. Ee, one quest point, üç yüz cooking point X P kazanmış olduk. Görevimiz bitti. Ve cooking level'ımız da dört oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.